Hocam, ilişkimde bir sorun mu var? Yoksa ben mi kaygılanıyorum?
Bazen küçük bir endişe durumu olduğundan daha kötü hissetmene neden olabilir. İçinde biriken kaygılar durumu karmaşıklaştırır ve abartır. Duyguların ağır bastığında gerçek ile hislerin arasındaki farkı görmek zorlaşabilir. Partnerinin küçük bir davranışı seni incitiyor olabilir ama bu mutlaka büyük bir sorun olduğu anlamına gelmeyebilir. O anki kaygıların ve kırgınlığın durumu büyütmüş olabilir. Gerçek problemi anlayabilmek için bir adım geri atıp duruma objektif bakabilmek çok çok önemlidir. Eğer kaygıların sürekli seni rahatsız ediyorsa bir uzmandan destek almak fayda sağlayabilir. Yardım istemek kendine değer verdiğinin ve durumu düzeltmeye istekli olduğunun bir göstergesidir. Senin bu konudaki deneyimlerin neler? Yorumlarda paylaş, konuşalım.